Ve akşam haberlerinin bu bölümüne özel bir röportaja ayırdık değerli izleyenler. Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti Dışişleri Bakanı Özdil Nami, Burak Özcan'ın sorularını yanıtladı. Ekranlarınıza taşıyoruz.
Kıbrıs'ta barış umudu Güney Kıbrıs Rum kesiminin sekiz aylık müzakere sürecinin ardından masadan kalkmasıyla bir kez daha kesintiye uğradı. İşte tüm bu gelişmelerin merkezindeki isimlerden birisi Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti Dışişleri Bakanı Özdil Nami, Atatürk Havaalanı'nda yayın konuğumuz. Efendim hoş geldiniz yayınımıza.
Hoş bulduk.
Ee, müzakere sürecini konuşacağız ama e, Macaristan'dan geldiniz. Orada önemli bir gelişme oldu, önemli bir açılış yaptınız. E, Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'nin temsilciliği açıldı Macaristan'da. E, biraz bahsedebilir misiniz bu temsilciliklerin görevi nedir? Dünyada kaç temsilciliği var Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'nin?
Elbette. Biz iki gün önce hayırlısıyla yirmi üçüncü dış temsilciliğimizi de açtık Macaristan'ın başkenti Budapeşte'de. Bizim için son derece sevindirici bir gelişme oldu. Bu temsilciliğin açılmasına özellikle başta Sayın Cumhurbaşkanı Erdoğan olmak üzere katkı veren, destek veren tüm Türk yetkililere canı yürekten teşekkür ediyoruz. Kıbrıslı Türkler için bizim için çok anlamlı. Biliyorsunuz yıllardan beri neredeyse elli yıl oldu. Kıbrıslı Türkler izolasyonlar ve ambargolar altında. Dünyayla temasları son derece kısıtlı bir durumda. Onun için bu dış temsilciliklerimizin bizim için anlamı büyük. Dış temsilcilik açtığımız ülkelerde gerek Kıbrıs konusuyla ilgili pozisyonlarımızı, görüşlerimizi doğrudan aktarma fırsatı buluyoruz muhataplarımıza. Gerekse ekonomik ve kültürel ilişkilerimizi de geliştirme fırsatı buluyoruz. Onun için bizim için büyük önem taşıyor.
Müzakere e, sürecine dönersek bir buçuk yıllık bir ara verilmişti. Ardından yeniden süreç başladı. Ancak e, kısa süre önce Güney Kıbrıs Rum kesiminin masadan kalkmasıyla bir kez daha yine kesintiye uğradı bu süreç. E, müzakereler çöktü mü demek lazım veya yeniden başlayacağına dair bir işaret, bir gösterge var mı?
Tabii Rum liderin müzakere masasını terk etmesi çok önemli bir sıkıntıyla karşı karşıya olduğumuzu bize, bize gösteriyor. E, müzakere masasından kalkmak için ortaya koyduğu mazeret de hiç geçerli bir mazeret değil. Dolayısıyla aslında iyi niyetten yoksun bir hareket olduğu ortada. E, burada e, hidrokarbon konusuyla ilgili bir gelişmeyi mazeret göstererek müzakere masasında ayrıldı. Biz başta Birleşmiş Milletler olmak üzere tüm dünyadan buna sert bir tepki koymasını bekliyoruz. Müzakere masasından kalkılması asla kabul edilemez. Çok önemli bir aşamaya gelindi. on bir Şubat e, tarihinde önemli bir e, liderler mutabakatı var. E, bugüne kadar oluşmuş yakınlaşmalar, anlaşmalar var. Kıbrıs sorunu çözülebilir.
Bunun eşiğinde geldik. Türkiye'nin buna verdiği çok güçlü bir destek var. Sayın Başbakan Davutoğlu Başbakanlık görevine gelmeden hemen önce Kıbrıs'a çok önemli bir ziyaret gerçekleştirmişti. Ortak açıklamanın oluşmasına da Türkiye'nin çok güçlü bir desteği oluşmuştu. Dolayısıyla çok önemli bir gelişmelerin arifesindeyiz. Amerikan Başkan Yardımcısı Biden'ın Kıbrıs ziyareti oldu. Tüm bunlar olurken Birleşmiş Milletler Genel Sekreterinin atadığı yeni bir özel danışman, ona köprü kurucu öneriler yapma yetkisinin verilmesi, tüm bunlar olurken aniden müzakere masasının terk edilmesi gerçekten kabul edilebilir, iyi niyetle bağdaşan bir hareket değil.
Dünyanın e, bu tavra tepki göstermesi gerektiğini söylediniz. Peki e, tepki buluyor mu bu tavır dünya arenasında?
Maalesef arzu ettiğimiz tepki henüz daha gelmedi. Çünkü Rum lider müzakere masasına geri döneceğini ilan etmedi. Biz oradayız, müzakere yapmaya hazırız. Kıbrıs konusunu karşılıklı hak ve çıkarlara saygılı bir şekilde, liderlerin ortak açıklamasına sadık, ona uygun, ona tutarlı bir şekilde federal bir yapıyla çözmek istiyoruz. Bölgemizdeki tüm krizler, gerginlikler herkesin malumu. Bölgede çözülmesi en kolay sorun aslında Kıbrıs sorunu ve Kıbrıs sorununun çözülmesi bölgedeki birçok gerginliğin de e, halledilmesine yönelik e, faaliyetleri kolaylaştıracak nitelikte. E, Bunu başarmak varken çeşitli mazeretlerle Rum lideri müzakere masasını terk etmesine dünyanın çok daha net bir tavır koymasını bekliyoruz.
Şimdi masadan kalkarken gerekçe olarak e, Türkiye'nin Ekim ayı sonunda e, bölgeye, adanın güneyine bir sismik araştırma gemisi göndereceğini açıklaması e, gösterildi. Buna bir tepki var. E, gerçek sebep bu mu masadan kalkmak için? E, bir diğer sorum da bu noktada e, Rum tarafı ne istiyor? Yani doğalgaz faaliyetleriyle ilgili bu doğalgazın tamamını çıkarıp sadece kendisi mi e, bu, bu hakka sahip olmak istiyor veya bu e, gazın e, Türk tarafıyla paylaşılması konusunda herhangi bir e, niyetleri var mı? E, bu konuda sizin müzakerelerde aldığınız bir e, sinyal var mı?
Yani gösterdikleri gerekçenin bahane olduğuna inanıyorum. E, Çünkü bu bölgede Kıbrıslı Türklerin de hakkı olduğunu gayet iyi biliyorlar. Attıkları tek taraflı adımlara aynı şekilde karşılık vereceğimizi biz iki bin on bir yılında resmi bir şekilde zaten iletmiştik. Onun için e, bu kendilerine e, bir sürpriz de olmadı. E, fakat müzakere masasından kalkmak için bahane arayan bir e, tavır sergilediler ve e, bu konuyu bir mazeret olarak kullandılar. E, bu e, hidrokarbon konusunda adanın etrafında e, ilan edilen on üç tane münhasır ekonomik bölge var. Bunların beş tanesinde Türkiye'nin de hak iddiaları var. E, geriye kalan e, sekiz tanesi ise tartışması olmayan e, bölgeler. Bunların bir tanesinde e, İtalyan bir şirketle ortak araştırma faaliyetine e, girdiler. Biz Kıbrıs Türk tarafı olarak e, Kıbrıs'a ait tüm doğal kaynaklarda bizim de hakkımız olduğunu, bu tip araştırmaları tek başlarına yapamayacaklarını, ya kapsamlı çözümü beklemeleri ya da bir adım atılacaksa bizimle müşterek atmaları gerektiği konusunda kendilerini ikaz etmiştik, dinlemediler. Tüm bu doğal kaynaklarda yegane yetkinin kendilerinde olduğu iddiasıyla hareket ettiler. Bunun böyle olmadığını e, bilmeleri gerek. E, madem bizimle işbirliğine yanaşmıyorlar, biz de Türkiye ile birlikte gereken adımları atacağız. iki bin on bir yılında zaten gereken ön anlaşmaları da Türkiye ile imzalamıştık. Türkiye bizim adımıza o bölgeye sismik araştırma gemisi gönderecek. Henüz daha bölgeye gitmiş herhangi bir sismik araştırma gemisi veya donanmaya ait askeri bir gemi de yok. Sadece gideceğimizi ilan ettik. Ancak bu ilanı bile kendi egemenlik haklarının ihlali olarak değerlendirdiklerini ifade ederek müzakere masasından ayrıldılar. Halbuki bu zaten Kıbrıs konusunun e, odak noktası, egemenlik hakkının kime ait olduğuyla ilgili tartışma. Bunu mazeret göstererek müzakere masasından kalkmak samimiyetle bağdaşmaz.
Türkiye'nin açıklaması bölgeye sismik gemi göndereceğim açıklamasını bir gerekçe olarak gösterebiliyor ve masadan kalkıyor Rum tarafı. Yani bu noktada e, Türkiye'yi tamamen bu sürecin dışında tutma gibi bir arzuları mı var?
Evet, tek egemen güç olarak e, bu konularla ilgili kendilerini görüyorlar ve bölgede araştırma yapacak, bölgeye girecek herhangi bir başka e, gücün, ülkenin onlardan izin almasını e, talep ediyorlar ki bu bizim için kabul edilemez.
Bu geçerli olan bir e, talep mi? Adada çözüme katkı sağlayacak bir iddia mı Rum tarafı?
Bu adada gerginliği arttıracak bir e, iddiadır. E, çünkü o bölgelerde Kıbrıslı Türklerin de hakkı var. E, az önce ifade ettiğim hem bin dokuz yüz altmış Cumhuriyeti'nin kuruluşunda hem de daha sonra yapılan her türlü mutabakat metninde e, adanın doğal kaynaklarının Türklere ve Rumlara müştereken ait olduğu kayıt altına alınmıştır. Diğer taraftan on bir Şubat iki bin on dört tarihinde imzalanan e, Liderler Anlaşması'nda, ortak açıklamasında Kıbrıs'ın egemenliğinin Türklerden ve Rumlardan eşit şekilde kaynaklandığı yine ifade edilmiştir. Bir tarafın öteki taraf üzerinde herhangi bir otorite veya yetki iddiasında bulunamayacağı, tahakküm kuramayacağı yine anlaşmalarla tespit edilmiştir. Hal böyleyken e, Birleşmiş Milletler bizi tanıyor. Dolayısıyla istediğimizi yaparız yaklaşımı adadaki gerçeklerle bağdaşmamaktadır.
Müzakere sürecinin kesintiye uğramasının ardından e, basında bazı haberler yer aldı. Sınır kapısının kapatılacağı bu yeni bir adım olarak. E, bu haberlerin gerçeklik payı var mı? Siz böyle sinyaller alıyor musunuz Rum tarafından? E, eğer varsa e, bu bir tehdit olarak mı algılanıyor e, Türk hükümeti tarafından?
Böyle bir gelişmeyi biz açıkçası beklemiyoruz. Adada şu anda e, sınır kapıları açık, karşılıklı geçişler de devam ediyor. E, siyasi, Rum siyasi liderliğin e, aksine aslında iki toplum arasında şu anda bir gergin ortam yok. E, Az da olsa bir ticaret de var iki taraf arasında. Bunu bozacak bir adım atacaklarına ben ihtimal vermiyorum.
Şimdi bölgeye baktığımız zaman özellikle son yıllarda bir kaos ortamı var olduğunu görüyoruz. Suriye'de, e, Irak'ta e, ve Kıbrıs'ta da e, çok uzun yıllardır çözülemeyen bir problem var. Kıbrıs sorununun çözülmesi bölge için, Türkiye için ne anlam ifade ediyor?
Çok büyük olumlu gelişmelere vesile olacağı kesin. Örneğin Birleşmiş bir Kıbrıs'ta resmi lisanlardan biri Türkçe'de olacağı için aniden Türkçenin Avrupa Birliği'nin resmi lisanları arasında girdiğini göreceğiz. Bu Türkiye ile Avrupa ilişkilerini psikolojik açıdan çok farklı bir ortama doğru götürecek. Diğer taraftan Rumlar tarafından askıya alınmış birçok müzakere başlığı var. Bunlar derhal askıdan inecek ve birçok konuda Türkiye ile A B ilişkileri çok daha dinamik, olumlu bir yöne doğru gidecek. Doğalgaz konusundan bahsettik. Birleşmiş bir Kıbrıs, bölgedeki diğer ülkelerle de işbirliği içerisinde o bölgede bulunan doğal kaynakların Türkiye üzerinden Avrupa'ya satışını, sevkini sağlayacak. Bunun kilit taşı noktasında şu anda Kıbrıs meselesi. Böyle bir konu hem Türkiye'nin stratejik önemini bölgede çok arttıracak. Bunun Türkiye üzerinden geçmesinin maddi bir getirisi olacak Türkiye'ye. E, ve bölgede çatışma yerine işbirliği güven ortamının tesisine de büyük fayda sağlayacak. E, diğer taraftan e, biliyorsunuz e, Türkiye'nin kuzeyinde Ukrayna'da önemli e, krizler yaşanıyor. O krizlere NATO'nun müdahale imkanı Avrupa Birliği ile işbirliği içerisinde e, mümkün değil. Çünkü Kıbrıs sorunu e, NATO ile Avrupa Birliği'nin işbirliği yapmasını engelliyor. Türkiye NATO üyesi ama Avrupa Birliği üyesi değil. Oradan e, kaynaklanan sıkıntılar var. Yani Kıbrıs meselesinin çözümü tüm bu sıkıntıların aşılmasında kilit bir öneme haiz. Onun için zaten Türkiye'nin de verdiği çok büyük bir destek var sürece. Türkiye'nin verdiği desteğin samimiyeti kesinlikle sorgulanmıyor. Sıkıntı Rum tarafından kaynaklanıyor.
Son olarak e, Rum kesimi müzakere masasından, barış masasından kalktı. Peki e, Türk tarafı hala masada mı?
Biz hala daha masadayız. Rum muhataplarımızı bekliyoruz.
Çok teşekkür ediyoruz.
Ben teşekkür ederim.
Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti Dışişleri Bakanı Özdil Nami konuğumuzdu. Kendisi kesintiye uğrayan halihazırda müzakere süreciyle ilgili özellikle son derece önemli açıklamalar yaptı.
Burak Özcan'ın röportajı.